Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Takara Tomy marka Z Achilles kutu açılımı yapacağız. Şimdi uzun zamandır video gelmiyor çünkü LGS'ye hazırlanıyorum. Zaten paketim geldiği için bugün açacağım. Uzun zaman bir daha belki video gelmeyebilir ama sonra videolara devam edeceğiz. Şu anlık videoyu durduruyorum. Açıp geliyorum. Evet, şu an açıyorum. Şurada fırlatıcısı için aparatı, çekme aparatı var. Şu tarafta Beyblade'in arka parçası, arkası duruyor. Çıkartıyorum.
Şimdi makasa ihtiyaç var.
Evet, şimdi makasa ihtiyacımız var. Koş bakalım bir makas getir. Evet, Z açması işte bir şeyler.
Makas çok yüksekti.
Sonra çıkartmaları falan bulmam lazım. Bir dakika ben. Ha, arasındaymış, ben bilmiyorum tabii, ilk defa açınca bu paket içinde. Nasıl takılacağı parçalarının falan o gözüküyor burada.
Abi al. Bu biraz büyük mü oldu şimdi?
Hayır, bu tamam, yeterli. Şu an fırlatma şeridini çıkarıyorum. Evet, bunu da çıkarttım. Yırttım. <laughs> Oo, güzel. Fırlatma şeridi. Şurada çıkartmalar, stickerlar falan var. Şimdi buradan açıyorum. Parçaları keseyim önce bir dakika. Tek tek çıkarıyorum. Önce ağırlık üstünü çıkartacağım ama en son şey üstünü çıkaracağım yani. Ama neyse, olmuyor. Sonra performans ucu.
Yani Achilles'in üstü.
Hı, tamam, bu da çıktı. Extend iki modu var gördüğünüz gibi. Uzun ve kısa. Tamam. Şimdi bir de bunun üstünü ve fırlatıcısını çıkartacağız tabii. Ben bunu özel fırlatıcı setini de sipariş ettim. Yakında, yani çok yakın olmaz ama 10 gün 15 gün içinde o da gelir. O, tabii onu da kutu açılımını yaparız. Sonra yine videosunu dönem.
Hı hı.
<laughs> Tabii şu üstü çıkartabilirsem şuradan. Zarar vermeyeyim de arasından kestim. Hı, tamam. Üstü de burada. Çok güzel bir şekilde parlıyor çünkü daha sıfır. Evet, şimdi fırlatıcısının şeyini de çıkarttım. Dünyanın en büyük fırlatıcısı arkadaşlar. Aa, bu kolay kayıyor. Güzelmiş bu fırlatıcı. Ama çok büyük. <laughs> Şimdi Beyblade'in parçalarını takıyorum. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Sahte ve gerçek arasındaki karşılaştırma.
Performans güçlerim farklı çünkü bu saatte değil. Bu şeyden aldım bunu. Neydi o?
Seviye 6.
Evet, seviye 6. Achilles seviye 6'nın altı. Ben öteki sahte olan Achilles'imde de onu kullanıyordum. Bu alt gerçek zaten benziyorlar tabii ki de. İkisi de farklı altlar. Neyse. Performans şey işte disk olarak da şunun şurasında şu şekilde bir şekil var ama bunda yok. Buradan ayırabilirsiniz. Orijinalde sahte olup olmadığını. Ha, orijinalde var o çizgi şeyi. Şu anda burada iki ayrı şey var. Şu gerçeği. Bu sahte çünkü daha üstünde çıkartma var. Bunda yok falan. Oradan çıkartabiliyorum ama sonra böylece karıştırılabilir bu Beyblade'ler.
Hı hı.
Takıyorum.
Ama renk farklılığıyla ama altına benziyor.
Oo.
Altına benzemiyor mu şuraları?
Çok böyle sert bir şey var. Kilit sistemi var. Bunu patlatmak zor olacak diye düşünüyorum. Tabii şu an stickerlar olmadığı için yeteri kadar güzel gözükmüyor.
Hı hı.
İki kere fırlatacağım Beyblade'i ben bir de. Aa, bir de şey sahte vs gerçeğin savaşını yapmayı düşünüyorum. İki ayrı kere fırlatacağım çünkü nasıl hareket ettiklerini görmek istiyorum. Dur öyle bir şey yapma. Çıkartmaları çıkaracağım.
İkisinin de modu farklı.
Ay.
Bu sayılmasın.
Güzel. Şu an hangi modda acaba? Uzun mu kısa mı? Hatırlamıyorum çünkü.
Ben de merak.
Güzel. Neredeyse hareket bile etmiyor. Kısadaymış. Şimdi bir de uzunu atıyorum.
Kısa savunma değil mi?
Ha? Yani sayılır.
Kısa savunma. Bu da saldırı. Baya.
Bak ama yine de ortada.
Hı hı.
Çünkü denge türü bir Beyblade ve düz atarsan ortaya gelir. Biraz böyle eğik atarsak ona göre gideceği yerler değişir tabi. Bence güzel. Buna puanım 10 üzerinden 9. Niye bir puan kırdım? Çünkü hiçbir şey mükemmel olamaz.
Bence
<laughs> Evet, bu video bu kadardı. Sonraki videomuzu bunu çıkartması, takılış haline ve savaşını göreceksiniz. Görüşürüz.